Ali Rıza, iyisin değil mi? Bir sorun yok. Biz konuşamadık. Fırsat olmadı. Babam için yaptıklarına teşekkür ederim.
Birazdan çıkmam gerekecek Halide. Annemle, ablamla, yeğenimle ilgilenirsen çok sevinirim.
Sen merak etme, aklım burada kalmasın. Kendilerini rahat etmeleri için ben elimden gelen her şeyi yaparım.
İşim sandığından uzun sürebilir Halide.
Geri dönmeyecekmiş gibi konuşuyorsun.
Aileme yaşattığım tüm zorluklar için onlara karşı mahcubum. Aklım onlarda kalsın istemiyorum sadece.
Sen bana babamı getirdin. Ben senin için ne yapsam az. Aklım burada kalmasın, merak etme. Ben onlarla ilgilenirim. Hem onlar beni o kadar güzel ağırladılar ki... Anne şıpsı bile yaptı. Ben onları çok sevdim Ali Rıza. Ama sadece onları değil. Ben seni de çok sevdim. Bu sessizliğini ailem burada diye bana yoruyorum. Yoksa çok sinirlenirdim bilirsin.
Şu beladan bir kurtulalım. Benim de söyleyeceklerim var.
Elimde fırsatım olsa o belayı def etmek için her şeyi yapardım.
Ailemi, seni, babanı bu beladan kurtaracağım. Sonra karşına dikilip gözlerinin içine bakarak kalbimden geçenleri söyleyeceğim sana.
Beni habersiz bırakma olur mu?
Abi. Haşmet Ağa hazır çıkmak için.